Tüh, yanıldım. Kandırıldım değerli dostlar. Kandırıldım galiba. Oğlum spinler bitmiş ki ya. Bir daha yapışıyorum değerli arkadaşlar. Sağlam duralım. <laughs> Haydi zalimin çocuğu seni. Haydi İbrahim giy dişlerini gel artık. Yok mu şöyle bir 100x değerli dostlarım? Şöyle bir yer oynasın ya. Dayı havan attılar. İkidir senin yayında geliyorlar. Ne demek istediğini anlayamadım Erkan kardeşim. Affına sığınıyorum ama. At lan köpek bir çarpan. <laughs> Yapıştır bakayım. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Yorma beni. Yorma beni. Come. Gaz. Ayşo. Ayşo bir table işi var gel. Vallahi müzikte mi acaba kerameti ya? Bilmiyorum bakalım. Oyun adapte mi olamıyorum? Ne oluyor? Bir sallımlıklar oluyor değerli arkadaşlar. Money gelsin. Bunun analizini yaparız değerli arkadaşlarım.
Aa, kumandan Bey hoş geldiniz.
Kim gelmiş? Bay Gallant 01. Teşekkür ediyorum takip için değerli arkadaşım. He, saldırı oldu. Havan bombası attılar. Seni <laughs> Aman tövbeler olsun. Aman dikkat edin. Harbiden hep benim yayında oluyor ya. Neden öyle oluyor? Abi Twitch açıyorsun, videolarını görmesem haberim yok demiş. Hemen koştum geldim cüf cüf demiş. <laughs> Hoş geldin değerli kardeşim. Kusura bakma ya, seni bilgilendirmemişiz. Bilgilendirememişiz daha doğrusu. Demek ki tam olarak tanıtımını yapamamışız. Kusura bakma, onunla alakalı da çalışmalar yapabiliriz. Hoş geldin bu arada aramıza. Bundan sonra buradayız. Hem YouTube tarafında devam edeceğiz hem buradayız değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Atlan zalim çocuğu güzel bir çarpan. İrdesi. İrdesi. Erkan dikkat et Erkan, arada sağına soluna bak. Çok takılma. Gol olmadı mı ya Beşiktaş maçında?
Olmamış. Sallama, nerede 3-0? Aboneliklerin açılsın da arkadaşlar abonelik vereyim ben hediye. Abonelik açma olayı olmayacak değerli kardeşim. Yani iştirak olmayacağız. Yani partner olmayacağız. Sadece bu şekilde ilerleyeceğiz. O olmayacak ama teşekkür ederim. Teklifin için teşekkür ediyorum. Senin var mı önerdiğim oynadığım sitelere üyeliğin? Gallant. Çekin kılıçları. Çekin kılıçları bir görelim. Haydi zalimler. <laughs> Kılıç çeke çeke batırdık yazmış. Vallahi öyle oldu ha. Kılıç yanlış yerlere yöneldi.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Resul gelmiş. Resul kardeşime buradan selamlar olsun. Adı güzel kardeşimize. Teşekkür ediyorum Resul kardeşim. Hoş geldin tekrardan. Ben köpek. <laughs> Vallahi Alima öyle oldu ama sağlık olsun ya. Yine kazanırız. Yine kazanırız. Problem değil. Son kurşunumuz değerli arkadaşlarım. Yedek kasa listede var ama ufak ya. 10-10 bin lira falan. 10-15 bin lira falan. Yeni yükleyeceğiz ya da onun üzerinden devam edeceğiz. Bakalım. Ya da yayını bitireceğiz. Bilmiyorum değerli arkadaşlar. Bitirelim mi yayını? Bitirmeyelim be. Sabahtan beri buradayız ama. Gözlerim emcüklendi. Selahattin Kuneri gelmiş. Kanarya öldür Kanarya. Selahattin takip ediyor musun bizi değerli dostum? EGT'den yürü bence demiş Gallant. Çok EGT seven arkadaşlar var ya.
EGT'yi aslında gece yayında düşünüyorduk ama bir değerlendirme yapacağım şimdi değerli dostlarım. Sabaha kadar, sabaha kadar. <laughs> Bunu da eklemiş. Öyle mi dersin? 12 çarpanımız 8 spinimiz var değerli arkadaşlarım. 4 saat 15 dakikadır yayındayım yani, biliyorsunuz değil mi? Sabaha kadar burada duralım diyen Saat kardeşim. Bu EGT tam bir hastalık abi, Kıbrıs'ta alıştım bırakamıyorum. <laughs> Evet evet. Büyük hastalık, farkındayım. Güzeldi ama zalimin çocuğu değil mi? Güzeldi ama zalimin çocuğu. Hele o yediler falan gelince böyle var ya. Böyle bir titreme falan filan. En son 10.000 Ditli Kaneli dener misin? Bu hangi oyun oluyor ya bu? Selahattin birden aklıma gelmedi. Bu hangi sağlayıcının oyunu? Zar oyunu çok iyi. Dice Central'den bahsediyorsun herhalde. Gece geleceğiz nasıl da dinlen biraz istersen toprağım demiş. No Limit City. Ha, Ditli Kaneli, evet tamam, No Limit City. Bakacağız bakalım değerli arkadaşlarım. Bir hard satın alım daha yapıyorum. Çekin kılıçları. Bir görelim. 3 bazik Resul, onu da deneyeceğiz ilerleyen dakikalarda. Güzel kardeşim. Çekin kılıçları. Zalimler. Direkt hepsini basıyor. Nasıl Yavuz? Ben anlamadı abi. 1809 şeyle başladık. 7000 lira kenarda var. 9x'imiz var değerli arkadaşlarım. Kritik gidişata bir türlü dur diyemedik. Yedik kasayı. Nasıl bir hedefimiz vardı? Nerelere düşüp? Arap gelmiş. Arap hoş geldin. Teşekkürler değerli dostum. Abi abi ortamı tuttu diyor papalar. Abi yapma abi. Kötü oluyorum abi. Direkt basma hepsini ya, ikiye bölek oyna bari. Hepsini basmadım zaten. Duruyor işte 7000 lira. Ama şimdi hepsini basacağım artık. Zamanı geldi. Çekin bakayım kılıçları. Son paramız. Yoruldunuz değil mi kılıç çekmekten? Yoruldunuz değil mi kılıç çekmekten?
The link, the link. <laughs> Abi the link diyor abi. 5 jungle arkadaşa sağlam para atmış, sana dene kral istersen. Deneyecek çok oyunumuz var şu an, sırayla bakarız Arap kardeşim. Tabii ki senin önerin bizim için de önemli. Oğlum köpek yapma lan, bir çarpan at. Zalimin çocuğu seni. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Oo. Hard olmadı ama ya. Hard istiyorum ya. Hard olmadı değerli dostlar. Oradan bir kırmızı gelsin. Gelmedi. Şıkkır şıkkır geri dönsem sevinirim demiş Yavuz kardeşimiz. Dönebiliriz Yavuz. Bu noktalardan dönüşlerimiz meşhur biliyorsun. Deneyeceğiz. Geçen akşam canlı yayında da böyle bir dönüş yaşadık yine. Yaparız yani. İmkansız değil. İmkansız değil yani. Oğlum Şemistan. Şemistan çek yayı fırlatma. Onu mu istiyorum? Şemistan geldi geldi. Güzel çarpanına başladık. Bu da hoştur bebeğim. Bu da hoştur bebeğim. Evet şöyle bize bir 500x lazım değerli arkadaşlarım. Çok değil aslında ama en azından imkansız değil. Bir tane yeşil. Yeşile geldi. Başka bir şey gelir mi ki? Gelmez. 250 de olur. O da olur. O da olur bebeğim. Yeşil de geldi. İki tane kupa gelir mi değerli arkadaşlarım? Oho, Congo olur mu ki? Congo olur mu ki Congo? Haydi. Haydi Turtle'lar. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Oh, oh. Devamı da gelsin. Çok iyi çarpanımız var. Yalnız şöyle yanlışlıkla bir şey yakalarsak var ya muazzam olacak. Şöyle bir kavrarsam, bir tutarsam, bir tutturursam, bir tutarsam, bir tutturursam hangisi olacak bilmiyorum değerli arkadaşlar. Ama güzel şeyler oluyor. <laughs> Güzel şeyler oluyor.
6 spin 43 çarpan. Buradan 500x bile alabiliriz değerli arkadaşlarım. Abartmıyorum ama bir şey gelmesi lazım. Bir değdirdim. Bir tane kupa lazım. Kupa da geldi. Oradan mor sarı falan gelir mi? Ah ulan, ah ulan. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Of of Hudi. Hudi 91. Hoş geldin aramıza. Oradan kaçan turkuaz geldi. Oradan yeşil de geliyor gibi. Yeşil de gelsin gelsin gelsin. Kamına. Gelmedi.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Adem teşekkür ediyorum. Bizi takip ettiğin için değerli arkadaşım. Geliyor mu çarpan? Çarpan geliyor mu? Çarpan geliyor mu? Dedem. Çapanıyım dedem. Dedem yapacağın işi seveyim dedem. Ay çıktı.
Geldim değerli dostlarım. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Farica, Filispin, yine bence reis demiş. Takip ediyor musun bizi reis bu arada? <clears throat> En son Adem kardeşimiz takip etmiş. Ona da buradan selamlar olsun değerli dostlarım. Aleykümselam toplu 80. Manitren 4 var mı paşa? İlerleyen dakikalarda olabilir değerli dostum. Yazdım notlarıma. Bir satın alım yapalım. Çekin bakayım kılıçları. Çekin kılıçları göreyim. 250x mi geldi ya? Yine mi kaçırdık?
Güzel bir çarpan gelir mi değerli dostlarım? Haydi bebeğim, haydi baby, come. Come lütfen. Come lütfen. YSMNR 81. Hoş geldiniz hanımefendi. Kanalımızı takip ederseniz çok mutlu olurum. Çarpmadı köpek. Çarpmadı köpek. Güzel. Teşekkürler. Yasemin mi? Doğru mu söyledim? Aha scatter geldi. <laughs> Toplu 80 Nur. Tamam Nur Hanım, size de selamlar olsun. Doğru tahmin etmişim. Yasemin Hanım, memnun oldum tekrardan. Telegram kanalıma da bekliyorum sizleri. Güzel bir ailemiz var değerli arkadaşlarım. Hepinizi bekliyorum. Hepiniz gelin. Hasis ağzına acı biber süreceğim bak. Değişik değişik kelimeler yazma. Ben scatter diyorum, sen başka bir şey yazmışsın. At lan köpek bir çarpan. Ne yapacağın işi seveyim ya. Teşekkürler. U Enes. Yulu Enes. Yulu Enes, bir takip eder misin kanalımızı rica etsem değerli dostum?
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
He, ondan dolayı yan yana elin karıştı, anladım. Tamam o zaman sıkıntı yok.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Mert teşekkür ediyorum takibin için. Yozgatlı yarim paşam yine yapıştırıyor demiş. Babaannene selamlar. Yozgatlı yarim. Vedat 26. Hoş geldin değerli dostum. Sever misin? Ben bayılırım demiş. <laughs> Ben de bayılıyorum. 3,5 yaşından beri.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Harun Ey 333.333. Bizi takip etmiş. Selamlar olsun kendisine de. Yeni gelen dostlarım aramıza hoş geldiniz. 551 kişi olduk. Süpersiniz. Süpersiniz, anlatamam. Yaşamak lazım o duyguyu. Harun Ey aleykümselam, hoş geldin değerli dostum. Sormayın ya Nur Hanım. Vallahi tampul mampul kaçtı. Tampul gitti tampul. <laughs> Nur Hanım'ın dediği Temple ne diye soran arkadaşlara da takla kazancından bahsediyor değerli dostlarım. Ha sen toplu Nur kim?
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Kadir Abdi gelmiş. <laughs> Kadir Abdi'ye de selamlar olsun değerli dostlarım. O onun tarzı diyelim aslan kardeşim. Benim de tarzım böyle. Pek sövmüyor. Çünkü hanımefendi arkadaşlar var. O yüzden pek sövmeyi tercih etmiyorum. Bazen kendimi zor tuttum. Doğrudur. Yalan söylemeyeyim yani. Çok teşekkür ediyorum. Zaten genelde beni ailecek izleyen bir sürü arkadaşımız da var. Bak demiş ki Okan Can kardeşimiz, gördüğüm en eğlenceli yayıncılardan birisin ama çok az izleniyorsun. Çünkü yeni başladık kardeşim, daha bilinmiyorum. Herhalde yakın zamanda çok izleniriz diye düşünüyorum sizler sayesinde. Bak ben dükkanda seyrediyorum sesli. Sesli daha mı güzel oluyor Murat? Yani herkesin tarzı farklı aslan kardeşim. Bir şey diyemiyorum yani. Oo, Kadir ne sormuş? Bir saniye Kadir. Sonra cevap vereceğim şimdi.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Trabzonlu Salih 62. TSL Salih'e de buradan selamlar olsun. Kanalı takip etmiş değerli arkadaşlarım. Abi seni ailemle izliyorum. Çoluk çocuk kumar izliyoruz. He, anladım Murat kardeşim. Evet, en önemli avantajlardan biri de o. Çünkü küfür olduğu zaman biri geldiği zaman kapatmak zorunda falan kalıyorsun. Haklısın. Siteler size bakiye temin ediyor mu? Kısmına şöyle söyleyeyim kardeşim. Siteler bakiye falan temin etmiyor ama sitelerden kazanç sağladığımız, yani reklamlarını yaptığım için kazanç sağladığımız doğrudur. Ben kendim için söyleyeyim en azından. Çıkartın hortumları. Çekin hortumları. Yağlama ekibi. Haydi. Kalk. Kalk. <laughs> Geldi geldi geldi. <laughs> Geldi abi. <laughs> Çekin hortumları, dönüyoruz değerli dostlarım. Teşekkürler Okan Can kardeşim. Kanalımı da takip edersen mutlu olurum.
Şıkkır şıkkır. Sensational. Baba. Nice bebeğim. Şıkkır şıkkır.
Kumandan Bey hoş geldiniz.
Ferhat 24 240.614 kardeşimiz bizi takip etmiş. Ona da buradan selamlar olsun.
Kumandan Bey hoş geldiniz.
Matador 3407 kardeşimiz de bizi takip etmiş. Ona da buradan selamlar olsun değerli arkadaşlarım. Yine muhteşem döndük. Yine 70 kişilere kadar çıktık. Aynı zamanda bu videoyu YouTube'dan da izleyeceksiniz. O yüzden önerdiğim oynadığım, izleyebilirsiniz daha doğrusu. Önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Kamu spotlarını zaten biliyorsunuz. Burası için devam edelim, bırakalım mı? Ne diyorsunuz? Biraz daha yapıştırak mı? Rezil. Bizi takip edersen mutlu olurum. Aleykümselam Matador kardeşim. Adı güzel kardeşim. Hoş geldin Ferhat. Devam diyor abi. Abi devam diyor. 250 yapıp Ferit spin diyor. TR'de enselenirsin demiş Toklu. Köpek çıktır. DGT demiş. Çoğu önerdiğim çoğu site deneme bonus veriyor kardeşim. Deneyebilirsin. İlerleyen dakikalarda hanımefendi. Aliba. Dice Store oynayacağız bu gece. Son bir daha yapıştırıyorum değerli dostlarım. Çekin kılıçları. Bin bas fazla değil. Nereye basayım Uğur? Verdik değerli dostlarım. Nereye geldim geçen ay demiş Toklu. Nerede yaşıyorsun normalde Toklu? Pazarım şenlendi ya vallahi demiş değerli kardeşimize de buradan tekrardan selamlarımı gönderiyorum. Gallen. Bana normal adını zikreder misin değerli dostum? Gazino'da slot cihazlarına bakıyordum demiş. Hangi ülkede? Tamam Mehmet kardeşim. Memnun oldum tekrardan. Ben de Lütfü. Bir tane kırmızı lazım. Tamam kardeşim, bakacağız isteğine.